والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين.
Bir yağmur düştü toprağın bağrına sessizce. Umut oldu gözleri yolda olan toprağa. Sardı, sarmaladı bir sevgili edasıyla. Yudum yudum, kana kana, ilmek ilmek. Bir filiz yeşerdi toprağın bağrında. Boy verdi rüzgarın merhamet kucağında. Salına salına uzadı, kabardı ve coştu. Kök saldı ana rahmi kabul ettiği toprağa ve bir damla kan düştü toprağa tüm sıcaklığıyla. Umutların tükenmeye yüz tuttuğu anda ateş oldu, kıvılcım oldu, barut oldu yüreklere. Canlandı ölü ruhlar bir kurtuluş çağrısıyla. Özgürlüğe uzandı eller, reddetti tutsaklığı. Kıyamdır gönüllerde yankılanan ses, inkar etti zulmü ve Rab'be olan ortaklığı. Direnişin meşalesi derinden bir nefes.